Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beceri temelli soruları çözeceğim biyoçeşitlilikle alakalı. Biliyorsunuz biz en son sunumumuzda biyoçeşitlilik konusunu işlemiştik. Fakat konu biraz yoruma açık bir konu. Kolay görünebilir, anlaşılmıyor gibi olabilir sorularda. Onun için yorumlama yapmanızı istiyorum. Bakalım sorulara nasıl yaklaşacağız? Hep birlikte çözelim. Siz de benimle birlikte takip edin. Bu sorular M E B'in yayınladığı beceri temelli sorular. Birinci soruda diyor ki, dünyada tek kalan özel bakıma alınmış Sudan isimli erkek kuzey beyaz gergedanı kırk beş yaşında yaşam mücadelesini kaybetmiştir. Bu haberi sosyal medyadan paylaşan bir kişi bugün milyonlarca yıl hayatta kalmayı başarmış ama insandan kurtulamamış bir türün yok oluşuna tanık oluyoruz demiştir. Bir de fotoğraf vermiş. Metne göre insanın canlılar üzerinde nasıl etkileri var? İnsan faaliyetleri biyoçeşitliliği tehdit etmektedir. Evet doğru, çünkü bir türü yok etmişiz. İnsanlar doğadaki tüm canlıların ölümünden sorumludur. Böyle bir şey söyleyemem çünkü parçada bir tek canlı türünden bahsediyor. Tedavisi yapılsaydı Kuzey Beyaz Gergedan'ın nesli kurtulabilirdi. Ama özel bakıma alındığı söyleniyor. Yani tedavi yapılmamış da diyemeyiz. O yüzden cevabımız A olmalı. İkinci soruda açıklamayı vermiş. Gerisi sende. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşitlerinin sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Üç tane akvaryumum var. Akvaryumları biyolo-, biyoçeşitlilik bakımından karşılaştır istiyor. Şimdi dikkatini çekmek istiyor. İstediğim nokta şu. Bakacaksın. Sayılarının miktarının önemi yok. Çeşit fazlalığı lazım. Biyoçeşitlilik demek canlı çeşidi fazlası. Saydığım zaman çeşitleri bir ve üçte çok fazla çeşit, yani bir ve üçteki, üçteki çeşitler birbirine eşit. Burada da altı, burada da altı çeşit çıkıyor. ikiden büyük oluyorlar. Ha, çeşitleri sayarken yalnızca balıkları, balıkları saymayın arkadaşlar. Buradaki ot da bir bitkidir ve bu bir çeşittir. Buradaki bir deniz yıldızı da bir çeşittir. O yüzden bunları da saymanız gerekiyor. Cevabımız bu sebeple Adana olmalı. Üçüncü soruya geldiğimde bazı canlı türlerine ait bilgi kartları var. Yukarıdaki bilgi kartları incelendiğinde Türkiye'nin biyoçeşitliliğine katkısı diğerlerinden farklı olan canlı hangisidir diyor. Şimdi <clears throat> uzun bir soru, tek tek özelliklerini okuyacaksınız. Türkiye'ye katkısı nedir benim için? Onu araştıracağım. Şimdi okuyorum. Akdeniz foku Yunanistan, Türkiye, Moritanya ve Madeira adalarında yaşayan bir memeli türdür. Yani Türkiye'de yaşamış görüyoruz. Angut kuşu Orta Asya'dan Çin'e kadar olan bölgede görülür. Orta Asya zaten Türklerin eski toprağı biliyorsunuz.
Koca yemiş Akdeniz bölgesine yetişiyor. E, Akdeniz'e kıyımız var. Ama çita dediği hayvanın Afrika, Güney ve Doğu Afrika kısmında yaşıyor. Yani biyoçeşitliliğe katkısı Türkiye kısmının daha farklı, diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir. O yüzden cevabımız çita olmalı. Yine bir paragraf sorusu, baktığımızda paragraf sorusu. Mersin balığının Karadeniz'deki üç türü yok oldu. Bir üniversite tarafından yapılan araştırma ile dünyada yirmi yedi farklı türü bulunan Mersin balığının Karadeniz'de görülen altı türünden üçünün yok olduğu, kalan üç türün ise yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı ortaya çıktı. Mersin balıkları besin değerinin yüksek, etinin yağlı ve lezzetli olması nedeniyle Avrupa ülkelerinde oldukça ilgi görmektedir. Taze, dondurulmuş, kurutulmuş ve özellikle tütsülenmiş olarak pazarlanmaktadır. Yumurtalarından dünyaca meşhur siyah havyar üretilmekte. Hava keselerinden de tutkal yapımında kullanılan bir madde çıkarılmaktadır. Sperm keselerinden ise yanık tedavisinde kullanılan ilaçlar. Yani sağlığa bir katkısı var. Tutkal yapımı vesaire ekonomik bir faaliyettir bunlar. Ekonomiye de bir katkısı var. Ama çevreye olan herhangi bir yararından bahsetmemiş. O yüzden cevabımız iki ve üç olmalı Denizli diyoruz. Bir diğer soruya gelelim. Yine çok uzun görülen bir soru arkadaşlar. Balık türleri var. Siyah balık, kırmızı balık, yeşil balık, mavi balık ve toplam balık sayıları. Sonradan balık çeşidini arttırmak amacıyla bir mavi balık türü eklenmiş. Bilgiler veriliyor. Yukarıdaki tablo incelendiğinde mavi balık göle Ocak ayında eklenmiş. Evet, bakıyorum çünkü Aralık'ta herhangi bir mavi balık yok. Balık sayısının artması biyoçeşitliliğin arttığını gösterir. Hayır arkadaşlar, balık sayısı değil, balık çeşidinin artması deseydi doğruydu. İnsan davranışları biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerdir. Evet, ben dışarıdan gittim bir mavi balık ekledim. Tabii ki ben ne yaptım? Böylelikle biyoçeşitliliği etkiledim. O yüzden cevabımız Ceyhan olmalı. Çok uzun görülen, kafa karıştıracakmış gibi görülen bir soru ama yorumlaması çok kolay. Yani dikkat etmemiz gerekiyor, yeterli. Altıncı soru. Küresel ısınma, dünya üzerindeki ortalama sıcaklık her geçen yıl artmaktadır. Sıcaklık artışı da canlılarda bazı değişikliklere yol açmaktadır. Şimdi diyor ki sıcaklık değişimi arttıkça bülbül sayısı önce sabit giderken sonra bülbül sayısında bir azalma meydana gelmiş arkadaşlar. Sonra bülbül sayısında bir azalmalar meydana gelmiş. Görüyoruz değil mi? Şimdi Hangi sonuca ulaşılır? Sıcaklık değeri zamanla azalırsa bülbül sayısı da azalır. Yani bundan net bir sonuç çıkaramıyorum. Sıcaklık değerinin arttığını söylüyor küresel ısınmayla alakalı. Sıcaklık değeri arttıkça azalıyor. Sıcaklık değeri azaldıkça artar mı bilemem. Grafik bunu söylemiyor bana. B'ye baktığımda bülbüller uygun sıcaklıktaki bölgelere göç etmiş olabilirler. Önce sayıları sabitken sonra sayıları azalıyorsa evet bir göç olmuş olabilir. Yani B ifadesini söyleyebilirim. Bülbüllerin besini olan tırtılların zamanla azalması görülebilir. Yani burada bir tırtıl yorumu yapamam. Çünkü aynı zamanda bülbüllerin, bülbüller zamanla azalıyorsa tırtıllarda neden azalma olsun? Tırtılların artması gerekir. Sıcaklık artışından sadece bülbüller değil diğer kuş türleri de etkilenir. Etkilenebilir ama grafik bana bunu verir mi? Onu bilemem. O yüzden en ulaşabileceğim ya da bülbül ne yapmış olabilir dendiği noktada göç etmişler diyebiliriz. Yani tamamen bir yorumlama sorusu. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Yedinci soru. Balon balığı ülkemizin denizlerinde yaşayan doğal bir tür olmayıp Hint Okyanusu'ndan göç etmiştir. Akdeniz'de yaklaşık altı yüz balık türü bulunmaktadır ve bu türlerin içerisinde balon balığının bir düşmanı bulunmamaktadır. Rakibi olmadığı için hızlıca üreyen bir balıkmış arkadaşlar ve e, genellikle karides, ahtapot, yengeç ve küçük balıklarla besleniyor. Şimdi rakip olmadığı için sayısı azalır diyemem. Akdeniz'deki biyoçeşitliliği olumsuz etkileyecektir. Evet, çünkü diğer canlıları yiyor. Belki zamanla o canlılar azalacak. Denizlerimizdeki balıkçılık faaliyetlerini arttıracaktır. Bu konuda da bir yorum yapamam balıkçılık faaliyetleri hakkında. Çünkü e, diğer balıklar yok olacak zamanla, arttırmasını bekleyemem. O yüzden cevabım Bursa olmalı. Bir diğer sorumuz yine bir yorumlama sorusu. Son zamanlardaki aşırı kirlilik, teknolojik donanımlı tekneler, bilinçsiz balıkçıların aşırı avlanması ve av yasağına uymaması nedeniyle Karadeniz'de avlanabilir sekiz çeşit balık kaldı. otuz beş yıl önce yaklaşık kırk çeşit avlanabilir balık bulunan bölgede gün geçtikçe balık nesli tükeniyor. Bunun için acil önlemler alınmalıdır. Buna göre Karadeniz bölgesinde balık neslinin tükenmesini önlemek için neler yapılmalı? Soruda bunu bize soruyor arkadaşlar. Nasıl önlemler alınmalı? Balıkçılıkla uğraşan kişilere eğitim verilmelidir. Evet, çünkü av yasağına uymaları Balıkların yumurtlama dönemlerine dikkat etmeleri gerekmekte. Kaçak ve kontrolsüz avcılık için gerekli önlemler alınmalı tabii ki. Denizi kirleten kurum ve kuruluşlar sıkı bir şekilde denetlenmelidir. Tabii ki denize, denizdeki aşırı kirlilik sayesinde de nesiller tükeniyor. O yüzden cevabımız Denizli olmalı. Dokuzuncu soruya baktığımızda yine çok karışık görülen, uzun görünen ama yorum yapması çok kolay bir tablo sorusu. İnsanlar beslenme, ısınma ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılarken çevreye zarar verirler. Bunun sonucunda da doğal kaynaklar azalır ve çevre kirliliği ortaya çıkar. Aşağıda insanların ihtiyaçlarını karşılamak için çevreden nasıl faydalandıklarına dair örnekler verilmiştir. Ormanlardan biliyorsunuz kereste ve kağıt elde ediyoruz. Ee, yaşam alanlarına binalar yapıyoruz, A V M'ler yapıyoruz ve böylelikle tabii ki yine biyoçeşitliliğe zarar veriyoruz. Deniz ürünlerini de avlıyoruz. Bazen çok kontrolsüz avcılık yapıyoruz. Ee, zamanlamaları uygun seçemiyoruz ve böylelikle nesilleri tüketiyoruz. Ee, biyoçeşitliliğe etkisini gösteren, yani bizim yaptığımız bu her şey biyoçeşitliliği mutlaka azaltacak. Biyoçeşitlilik burada turuncuyla gösteriliyormuş. Zamanla ne oldu biyoçeşitlilik? Sürekli bir azalma yoluna gitti. Birinci ifade doğru. İkincisinde biyoçeşitliliğin bir artışını görüyorum avcılıkla birlikte. Olmaz, artmaması lazım. Burada da aynı şekilde ormandaki biyoçeşitliliği arttırmış odun ve kereste ihtiyacını da birlikte olmaz arkadaşlar. Ne kadar çok odun kereste zamanla benim oradaki ağaçların yok olmasına sebep olacağım anlamına gelebilir. O yüzden benim sadece birinci grafiğim doğru. Cevabımız A olmalı. Sizden ricam tekrardan bu soruları ayrıntılı bir şekilde çözmenizi istiyorum. İlk dokuz soru biyoçeşitlilikle alakalıydı. Bununla ilgili testleri de mutlaka ödev vereceğim. Ee, lütfen E B A T V'den de benim slaytlarımdan da defterinize notları alıp tekrar etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.